Arabada Antep fıstıklısı var. Onu vereceğim ona.
Ay, çok teşekkür ederim doktor bey. İyi günler. Ah Emir Bey.
Aa, aa.
Emir Bey bu ne tesadüf.
Ayşe Hanım merhabalar. Bu ne sürpriz.
<laughs> Ay bize de torunumu kontrole getirmiştik. Ya canım.
Çok tatlı.
Aa, siz e, Bade ile tanışmıyordunuz değil mi?
Yok.
Kızım Bade. Ah, hani ben sana hep bahsediyorum ya. Bütün estetik ameliyatlarımı yapan ünlü estetik cerrahı Emir Bey. Beni baştan yaratan adam. <laughs>
Eh, merhaba, memnun oldum.
Ben de, ben de memnun oldum.
Ee, annem de bana bir daha ameliyat olmayacağına dair söz verdi.
Evet, evet artık ihtiyacı yok zaten.
Ah, ah, söz, söz, söz tabii söz. <laughs> Zaten artık anneanne oldum. Bu yaştan <laughs> sonra ne gerek var değil mi? Ee, bir şeye takılıyorum. Şey, e, doktor bey, bunca yaptığınız operasyonlar beni ne kadar idare eder?
Sizi epey idare eder evet.
Ee, şey, bebeğin mama saati geldi de ben gidip bir arabada onu yedireyim anneciğim, tamam?
Tamam.
Hoşça kalın.
Memnun oldum. Ayşe Hanım beni şımartıyorsunuz ama ben sadece sizdeki güzelliği ortaya çıkardım. Başka bir şey yapmadım.
Ay inanmıyorum. <gasps> Ne kadar janti bir bey. Görüyorsunuz değil mi? Hem janti hem de harika bir estetik doktoru. <laughs> Ay e, sizin burada ne işiniz var? Bendeki soruya bak, doktor hastanede ne işim var diyorum. <laughs>
Bir hastayı kontrole geldik. Bu arada tanıştırayım. Efsun Hanım, ortağım. Onun e, asistanı Binnur Hanım.
Merhaba. Memnun oldum.
Ah, ben de memnun oldum.
Efendim asiste ediyorum. Siz daha kolay zaman.
Memnun oldum. Ee, geçen gün e, sizi gördüm bu hastanede. Emir Bey, Emir Bey diye seslendim. Bir türlü sesimi duyuramadım.
Hmm.
Arkadaşlar dediler ki çok sık geliyormuşsunuz buraya. Ay ben de düşündüm ki acaba Emir Bey bu hastanede mi çalışmaya başladı diye.
Ay yok, hiç böyle bir şey yok. Aa. Ben klinikten de çıkamıyorum ki yani nasıl gör? Benzettiler herhalde.
Benzetmek mi? Sizi bir başkasına benzetmek mümkün mü Emir Bey? Sizden bir tane daha olsa asla kaçırmazdım. Ay düşünsenize yanımda sürekli estetik doktorum. <laughs>
Dediğim gibi benzetmişler herhalde. Sizi kliniğe bekliyorum en yakın zamanda. Özledik, arayı açmayın.
Ay canım, ben de sizi bekliyorum. Geliyorsunuz değil mi?
Ne zaman kaçırdım ki sizin partilerinizi?
Hmm.
Aa, aa parti mi? Ne zaman?
Bu akşam. Aa, sizi de beklerim.
Ha, ha Efsun sevmez öyle şeyleri, parti falan çok.
Aa, aksine ben İstanbul'a yeni geldim de yeni arkadaşlar edinmek istiyordum.
Aa, e demek arkadaş edinmek istiyorsun. Arkadaş edinmek için benden daha iyisini bulamazsın şekerim. O zaman <laughs> seni bekliyorum bu akşam. Yalı'da saat on dokuzda.
Emir Bey.
Beni davet etmedi.
Ayşe Hanım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi gidelim mi artık?
Aa, bir saattir sen sohbet ediyorsun burada. Bize hadi diyor. Artist.
Niye bana surat yapıyor sürekli ya?
Anlarsın birazdan.
Ha?
Birazdan anlarsın.
Neyi anlar?
Ay ne olurdu yani güzelce bir geçmiş olsun deseydin ne olurdu?
Ben geçmiş olsun dedim, sen duymadın galiba.
Kadını yerin dibine soktun. Geçmiş olsun dediysen bile hiç anlaşılmadı. Arada kaynadı o.
Ziyaretine gittiğime şükretsin.
Ay.
O kadın ölseydi ben insanların yüzüne nasıl bakardım? Kariyerim ne olurdu?
Ay sen, sen ve kariyerin yine başladı.
Evet. Kariyerim için yaşıyorum ben. Var mı bir sorun?
Bu hayatta kariyerden daha önemli şeyler var Emir Bey.
Ya dün bir bugün iki, sen bana ne aklı veriyorsun?
Ah, dağdan geldin bağdakini kovuyorsun diyorsun yani.
Ben bir şey demiyorum, sen diyorsun.
Bak benim nasıl konuşuyor Binnur, görüyor musun? Neye gülüyorsun sen?
Anne babası kavga eden çocuk gibi. Travmalı bir heyecanla izliyorum sizi. Ben burada ineyim. Dur. Siz devam edin, devam edin, devam edin. Hadi ineyim ben burada.
Ben de ineceğim, ben de.
Dur, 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 dur. Pansuman yapmayı unutma. Hadi.
Ben de şu durağın orada ineyim, eve gideyim. Sen de kliniğe gidersin.
Randevularımı iptal ettim ben. Eve gidiyorum.
Benim yüzümden mi?
Senin yüzünden.
<laughs> İyi o zaman. Hadi gidelim. Bu havuz senin mi? Ben de girebiliyor muyum?
Havuz benim. İstersen bugünlük girebilirsin. Ama bugünlük.
Vallahi bir kontrat falan vardır. Bakacağım. Ortak havuz gibi geliyor bana.
Yok. Tamamıyla bana ait.
Hmm.
Doydun mu?
Yok vallahi ilaç gibi geldi. Evde yiyecek namına hiçbir şey yok.
E alsana bir şeyler, niye almıyorsun?
Yemek yapmayı istemem.
Vallahi yemeği gayet seviyorsun ama iştahın da açık maşallah.
Sen yaparsın, ben de yerim. Olmaz mı?
Oldu.
Ee, tamam sağ ol. Ben hallederim.
Sen bilirsin. Kendin yap işte, uğraş. Ben niye uğraşıyorsam?
Ee, bugün hastanede karşılaştığımız kadın Ayşe Hanım.
Hı.
Seni daha önce sık sık hastanede gördüğünü söyledi. <laughs> Ne yapıyordun orada?
Beni mi görmüş?
Hı?
Dediğim gibi yani karıştırıyor ben. Bin yıl oldu hastaneye gitmeyeli.
Ben başkalarından da duydum oraya gittiğini.
Oo, sen de iyi çevre yapmışsın İstanbul'da ha. Kimden duydun bu arada?
Konuyu değiştirme. İki ihtimal var.
Neymiş o ihtimaller?
Ya iş görüşmesine gittin ki hiç sanmıyorum. Klinikteki konumundan hiç vazgeçmezsin. Ya da orada gizli gizli ameliyat yaptın.
Hı.
Parayı da cebine attın. Hadi. Seni dinliyorum. Ne yapıyorsun be?
Gel buraya. Boynunda da bir yaram var. Ver şunu bana. Sana benim hakkımda bir şey söyleyeyim mi? Ben hastanenin dışında ameliyat yapmam. Hastanenin haberi olmadan ameliyat yapmam. Tenkitlerden, tehditlerden, iftiralardan hoşlanmam. Anladın mı?
O zaman umarım dediğin gibi olur. Yoksa çok pis bela olurum başına. Eğer bizden gizli orada ameliyat yaptıysan ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Seni klinikten attırırım. Kapısından bile geçemez.
Elimden geleni ardına koyma.
İşte buna hiç şüphen olmasın. Evet. Pansuman için sağ ol. Limonata da aldım.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.